Ben de seni seviyorum canım. Tabii hiç ayrılmayacağız. Ömrümüzün sonuna kadar hep beraber yaşayacağız. Hayır. İnan ki bırakmam seni. Çok seviyorum.
Kaptan Dünya turunda sonunda sunucuları imamın abdest suyuyla çevirmeye başladı kardeşim. Sarar'da görüyor musun? Artık oyunda pingimiz var. 71 MS'de Stockholm sunucusundayız. Madrid sunucusunda hemen gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz var ya naneyi yedik ha. Vallahi ping de var. Ulan bu pezevenk önceden yüzümüze bakardı, şimdi yüzümüze bakmıyor. Ne oldu lan?
Siktir git.
Aa, tövbe estağfurullah. Lan nereye gidiyorsun? Bu kim? <laughs>
Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannettin?
Ne haber lan? <laughs> Ne korktun oğlum? <laughs> Asıl kahpe kimdi biliyor musunuz? Karşısındakine değer verip bir anda terk edip gidendi. Rekabetçi girmeden önce dedim bir sunucularında bir DM atayım. Allah kahretsin, bu kadar mı ses kasan operatör oynayan bekleyen pusan adam olabilir ya. Türk İş DM'ye kurban olayım. İsveç'i biraz araştırdım, şöyle bir bahsedeyim size. Bunu gidip İsviçre ile karıştırmayın. İsveç ayrı, İsviçre ayrı. Kesinlikle bunu ben karıştırmıyordum yani, öyle bakmadım biliyorsunuz. Çok böyle değişik kurallar var, bir baktım falan böyle ev içinde sigara içilmiyormuş, okul, park, hastane çevresinde falan sigara içilmiyormuş falan filan, yasakmış. Sigara içmeye nereye gidiyor bunlar acaba? Tuvalette de içilmiyor. Sigara odası mı var dışarıda?
İçmeyin kardeş.
Ondan sonra bu toplu taşımalarda falan böyle sohbet etmezmiş kimse kimseyle. Tam tam asosyal manyaklar yani bunlar. Bakalım oyunda nasıllar, aynı şekil öyle devamlar mı? Hello guys.
Yeah, what's up?
O ne lan?
You check long?
Bu ne lan? Bu wall ne oğlum?
Two guys backside. Jett.
Oğlum o wall neydi lan? Hadi lan helal. Aman diyeyim oğlum. 3 mermi. Enti. Adam seni yemeğe çağırıyor ya, diyor ki akşam 5'te diyor biz de orada yemek yiyelim diyor. Eğer 5'ten önce gidersen şey yapıyormuş, böyle surat asıyormuş, burun kıvırıyormuş sana. Ben buna koyayım. 5 dedim, niye erken geliyorsun falan yapıyorlarmış. Ya da geç giderse sövüyorlarmış falan yani, haberiniz olsun. Öldü öldü öldü.
Minus 78.
Bu kadar.
Nice shot, well done.
Tertemiz. Ya baba bana ping işlerse kahrolayım yani, görüyor musunuz? Bak 71 MS. Oğlum biz CS'yi de zamanında 70-80 ping oynuyorduk he.
Cypher, where are you from?
Ben gidiyorum, Allah'a emanet. Totoş'a mukayyet bakayım. Bak şimdi benim spotu kes. Pislik bir spottayız. Eleni öldürüyoruz.
Bunu yapmayacaktın Bruno Fernandes.
Where are you from, Sage?
Russia.
Where are you from, Viper?
Russia, Russia, bro.
How much Russian guys?
Maybe four.
I'm Turkish man.
Do you have Turkish time?
Yeah, I have Turkish name man.
It's so good.
Thanks man, I love you. Oğlum 4 tane Rus geldi. Biz dedik İsveç dedik. İsveçler uyuyor herhalde. Allah bismillah. Rahatta kal. Bak elemanı görüyor musun?
Smoking city.
Rahatta kal sen, rahatta. Okey okey. Ana nervedini bak. Tık vurdun onu, helal.
7.
Helal. Tık dediğim an vuruyor bir çocuk.
Ananı seveyim. Bundan korkuyordum işte. Arkaya gidelim ya ben.
Bakın.
Dead behind. Kalbimiz temiz ha valla.
Backside.
Ne yapacak diye bakıyorum mala ya. Nice shot. Pushing from shower. Ya var ya dedim shower'a döneyim, aklımı çıkardı. O çomun ya. Ölmeyin oğlum, ölmeyin lan. Oğlum bir bok görmüyorum ha, beni vururlarsa şu an.
Bir düşman kaldı.
Ah!
Ayakta kalan son oyuncu.
Vur onu. Vur lan. Tamam bu kadar. Güzel güzel. Ha nereye attın lan ultiyi? Oç. Ha nereye ulti atıyorsun? Bomber elbow. Oğlum elbow'a bakın lan. Oğlum lan. Elbow elbow. Vur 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 vur. Helal lan. Güzel. Acaba İsveçliler oyun mu oynamıyor arkadaşlar? Dümenden mi açılmış bu sunucu? Dümenden. Kardeşim. Nerede lan? Adam arıyorum, adam arıyorum.
Kalan son. Tertemiz.
Oğlum ben bu kadar niye atlayamıyorum ya? Ben pistol roundlarının vandalı olan Frenzy'yi çekiyorum. İzleyin şimdi. Al oğlum onu. Ne var lan? Git oğlum git. Sana para verdim.
Red.
Buraya git bir viraj al. Ananı arvadına nereye gidiyorsun ya?
Nereye gidiyorsun? Yol parası vereyim. Al o parayı dürbük.
One more.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Opa!
Close garden, close garden. Right side.
Ne yapıyorsun lan enik? İslik oyun oynama zamanı geldi ya bunlara.
Beside me.
Al lan bunu. Sen de buraya gel lan.
Bir düşman kaldı.
Ağzına tüküreyim ya. Mouse'u fırlata fırlata vurdum çocuğu. Arkadaşlar ben agro yapıyorum. Sıkıldım. Öldü. Eleman öldü diye bıraktım. Bombatı öldü. Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
Ih lan. Lan vur lan.
Nice try.
Vur lan şunu. Vur vur vur. Aha. FF attılar lan.
What the fuck?
Savunucular kazandı.
What the fuck?
GG, thank you for game.
You too, bro.
Abi MVP ama oynadı. Oynanıyor final biliyorsunuz. Bir İsveç kronu 1.79 Türk lirasıymış. İyi iyi 15-20'lerde dolanmasın da iyi. Bunlarla çok da bir şeyimiz yokmuş. Çok da bir farkımız yokmuş bunlarla.
It's fucking C all.
It's fucking shit değil işte kardeşim. Site tutacaksın. Smoke atacaksın. Cross koyacaksın.
Inside Sage.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kardeşim bak bak ben bir tane vururum. Sen de bir tane vur ödeşek.
Two side.
Bu ne yapıyor? Bu hala mining yapıyor burada. Vallahi sizi ya. Where are you from?
Russia.
One more.
Ananı seveyim. Öleceğim öleceğim. Öldü Sage kardeşim. Onu ben bir alaydım size kurban olurdum ama. Sonumuz hiç hayır değil yani. Allah seni kahretsin. Ben sana hiçbir şey demiyorum kardeşim.
Very low, 1 HP.
Evet. Size mouse klavye tutturan o ellerinize tüküreyim ya. Allah'ım ölmüyordu. Geliyorum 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 geliyorum. Pushing to you. One.
Close.
Haha, aldın oradan sesi, buraya dönüyorsun he. Yarın oğlum Anadolu çocuğu. Onanın nikahı kardeşim, dur bir çıkaydım la. Alnım yarıldı. Öldün kardeşim sen. Sen de öldün kardeşim.
Window.
Sen de öldün kardeşim. Herkese bir tane, herkese bir tane, yardım edin. <laughs> Abi ben daha ne yapayım? Ben 3 vurdum. Gel buraya gel. Kırın oğlum ya, Allah sizi. Oç. Bir de ulti atıyor üstüme ya. One link. Hadi oğlum. Nice, güzel.
Ayakta kalan son oyun.
Lan harbiden her yerden mermi yağıyor kafama ya. Yok abi bunlardan olmaz ya. Oğlum bunlar niye B'yi bollamıyor ya? Böyle B mi tutulur bir tane traple? Gariban traple bir tane B mi tutulur ya Allah için? Şöyle bir agresif yapacağım ya burayı. Oç seni he. Push into me, hello. Aldın la tüm geri kalmış medeniyetler adına al şu eli la.
Işınlayıcı hazır.
Hadi oğlum.
Bu iş bana mı kaldı ya?
Oho.
Tek tabanca.
Arkadaşlar gene agro yapıyorum, tekim A'da. Lan öl.
Tuzağım yok edildi.
Tık.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son
Eşek sıpası ne gerek var. Hadi oğlum alırsın bak. Nice oğlum. Benden dümenden el alıyoruz vallahi. Hiç şey yapmayın ha.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Boş nerede? Heh tamam, herkes ölmüş.
Adam.
Heh. Arkadaş CT'de yani bunlardan daha verimli bir çar olduğum için bunları kınıyorum. Abi adamlar eğim olarak nasıl derseniz adamlar eğimde çöp arkadaşlar ya. Bir Türk Immortal bunları kevgire çevirir.
Go fast, let's go guys.
Go fast fucking see. Hello. Oğlum bunlar var ya. Mandapon ineği ya bunlar.
Bir düşman kaldı.
You waiting this fake.
Ayakta kalan son oyun.
Half HP.
Oh fuck.
Oğlum fuck ne oğlum, herkesi ben mi vurayım, eşek sıpası bir tane adam burada. Bak pik üstünlüğüm var, çık vur. What you doing man? Allah'ım çıldıracağım, sizi bir geri zekalısınız. Evet.
Oh fuck, unlucky Phoenix, man. How you die, man?
What you say?
Spike A'da düştü.
Bak bak tiplere bak.
Tertemiz.
Phoenix, let's go long, man. Go die.
Bak go die diyor, go die diyor.
On chart, bro!
Ha ha ha. Six kill she.
Ayakta kalan son
Odumun oğlu ya. Vallahi billahi bak ya.
So easy.
Vallahi mallara denk geldik ya. Bu sunucuda rank kasıyorsanız 5 kasın, yoksa bunlar harbi geri zekalı. Bak oyunun rank sistemi saçmalığını göstereyim mi? Bak FF attırıp MVP olup 19 veriyor. Normal yenilip MVP olduğumda o 20 alıyor. Yani nerede adalet? Arkadaşlar sakın bu bok sunucuya girip de rankınızı düşürmeyin ve Madrid için beklemede kalın.
Allah. Lan git adam bahsetme koyarım şimdi ağzını gözünü siktirme. Yürü git. Tamam abi. Siktir git.